Ben Bilal. Başlıktan da gördüğünüz gibi konumuz Solidity nedir? Yine çok detaya girmeden hızlı bir şekilde anlatacağım. Detaylı videolara çok girmiyorum ancak güzel bir video olursa, faydalı olabileceğini düşünürsem belki kendim nasıl uygulama geliştiriyorum Solidity diliyle smart kontratlar yapıp ön yüze bağlayıp React'la nasıl uygulamalar çıkartıyorum, detaylı bir video çekebilirim. Hatta uzun olur. Direkt uygulamayı çıkartırken yapay zekadan nasıl yardım aldığımı da gösterebilirim. Ben seviyorum o tarz videoları. Belki öyle bir şey de yapabilirim ileride. Ancak konumuz Solidity nedir? Hızlı bir şekilde girelim. Solidity genel olarak Ethereum tarafından geliştirilmiş, Ethereum'da ekip tarafından geliştirilmiş EVM uyumlu blockchain'lerdeki yazılım dilidir. Ne demek bu? Blockchain'e smart kontratlar yazaraktan veri depolayabilirsiniz. Yani aslında smart contract yazıp şurada Remix gibi editörler üzerinden deploy ettiğimiz zaman blockchain'e veri gömebiliriz. Peki bunu neyle yazıyoruz? İşte buradaki kodların hepsi Solidity diliyle yazılmıştır. Mesela siz en basitten örnek vererek anlatayım. Bu ne işinize yarardan? Solidity diliyle noter huzurunda bir ev satın alımı yapmak istiyorsunuz. Normalde ne yaparsınız? Normal geleneksel şartlarda gidersiniz, ev sahibiyle görüşürsünüz ve notere gidersiniz. Evi satın almak için ilk önce bir sözleşme vardır, onu imzalarsınız. Daha sonra parayı verirsiniz. Burada bir güven ilişkisi kurmak zor olur. Burada ne yaparsınız? Tamamen noter huzuru mantığında bir kod vardır. Bir proje bunu geliştirmiştir. Bir kurum bunu yapıyordur. Özel sektörden bir yer bunu yapıyordur ya da bir devlet kurumu bunu yapıyordur. Siz yaparsanız çok resmi olmayabilir. Bunun yapıldığını farz edelim ve Solidity diliyle kodumuzun yazıldığını farz edelim. Solidity'nin özelliği verileri blockchain'e gömmek. Blockchain'deki veriler yani sözleşmeler, noter huzurundaki sözleşmeler olarak düşünebilirsiniz. Hiçbir zaman değiştirilemez, sabote edilemez, kontrol edilemez ve her zaman orada kalır. 100 yıl sonra da alıp bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Böyle bir güzelliği var. Biz burada ev alabilmek için ki kontraktımızı yazdık. Parayı ver, evi al sözleşmesini fonksiyonlara gerekli şekilde ekledik, detaylandırdık. Güzel bir şekilde, oturaklı bir şekilde buradan deploy ettik. Daha sonra bunun ön yüzünü yazdık. Herkesin daha rahat alışveriş yapabilmesi için. Ev sahibi geldi, burada evini koydu. Siz geldiniz, burada evin satın alına tıkladınız. Daha belki profesyonel olabilir bu. Ben çok basit düzeyde anlatıyorum. Satın ala tıkladınız. Para gitti. Ev tapusu size geldi. Böyle bir sözleşme yapılabiliyor ve ev size geldiği an para otomatik karşıya gidiyor. Yani bunu aslında bir smart contract'ın ne kadar güvenli olduğu, blockchain'in ne kadar işe yarar olduğu, merkeziyetsiz olduğu, Web3 üzerinden herhangi bir kuruma icraat olmadan tamamen otomatik insanların birbirisi arasında eşler arası peer-to-peer mantığında transferler yapabilmesine imkan tanıdığını görüyoruz. Bunu da mümkün kılan Ethereum ve EVM blockchain'leri için Solidity dili. Ancak Solana'da Rust da kullanılıyor. Başka blockchain'lerde başka yazılım dilleri de çıkıyor ve çıkmaya da devam ediyor.
Bunlar bu şekilde ilerliyor. Nerelerde kullanılabilir? Sağlık sektöründe kullanılabilir smart kontratlar. Yani bu smart kontratları da unutmayın, Solidity diliyle yazıyorsunuz. Başka nerelerde kullanılabilir? Tedarik zincirlerinde kullanılabilir. Tedarik zincirlerinde ERP'lerde kullanılabilir. Ya da bir maillerde kullanılabilir. Eşler arası birbirlerinize mail atmanız da sağlanabilir. Ne işe yarar peki bu? Hiç üçüncü bir aracı kuruma, yani aslında o mail, Outlook'u oluşturan kişinin sizin verilerinizi görmesine, çalmasına mümkün kılmaz. Eşler arası bir transfer, veri, mail transferi ya da WhatsApp üzerinden mesajlar üçüncü şahısların görmesine çok olanak tanıyor. Siz eşler arasında bir veri transferi yapabiliyorsunuz bu şekilde. Solidity dili bunları mümkün kılıyor. Siz bu verileri aslında verilerden önce kodu gömdükten sonra bu uygulama olmuş oluyor ve uygulamaya belirli veriler giriyorsunuz. İsim, soy isim mesela ya da birine mesaj gönderdiğinizi düşünelim. Mesaj, yani Messenger yaptığımızı düşünelim. WhatsApp gibi bir uygulama yaptığımızı düşünelim. Veriler gönderdiğinizi düşünün. Bunu girip blockchain'den de görüntüleyebiliyorsunuz. Yani tamamen şeffaf, güvenilir, merkeziyetsiz, herhangi bir aracı kuruma mümkün imkan tanımadan kendi uygulamalarınızı geliştirebileceğiniz, smart kontratlar yazabileceğiniz bir yazılım dili. Genel olarak yaptığı iş bu. Remix IDE üzerinden ben genel olarak uygulamalar geliştiriyorum. Bunun kullanımını da belki detaylı olarak ileride anlatabilirim. Ancak şöyle kısaca bahsetmek gerekirse işte bir NFT uygulaması yaptığımızı düşünelim. Bu geçtiğimiz haftalarda videosunu çektiğim. Mesela verileri şu şekilde tutuyor. İşte name'ini tutuyor, açıklamasını tutuyor, URL'sini, linkini tutuyor logosunun. İşte mesela Unit 256 dediğimiz zaman bir şey oluyor. Sayı giriyorsun ve hani pozitif sayılar genellikle buna dahil oluyor. Unit de girebilirsin ama 256 daha çok kullanılıyor. Daha en azından kullanışlı diyeyim. Burada telif oranına girdim mesela. Geçtiğimiz haftalarda en azından ön yüzde hatırladıklarınızdan dolayı bunlardan bahsediyorum. Bunları girdik. Sonra kodumuzu Ctrl S yapıp kaydettik. Burada şurada yeşil tiki alıp almadığımızı kontrol ediyoruz. Demek ki kodumuz tamam, çalışıyor deyip MetaMask'ı seçiyoruz. Komisyon ödememiz lazım. Komisyonumuzu ödedikten sonra MetaMask'ı bağlayıp blockchain'e gömebilmemiz için bunu yapıyoruz. Hangi blockchain'e gömeceğinizi de üstteki kodlara yerleştiriyorsunuz. Ben Harmony Testnet'te çalışıyorum düzenli olarak, zaten biliyorsunuz. Ondan sonra kontraktımı seçiyorum. Kontraktım da üstte yazıyor. Contract adımı MyNFT Market. MyNFT Market'i seçtim. Deploy ettikten sonra MetaMask açılıyor. Otomatik komisyonu ödüyorsunuz. Daha sonra kontraktınız ilk önce şurada yeşil tik yanar. Sonra kontraktınız buraya gelir mesela. Contract geldikten sonra bu contract adresi her zaman size lazım olacaktır. Bunu ön yüzünüze isterseniz alıyorsunuz. Ön yüzde yapacaksınız tabii ki. Almak zorundasınız. Ondan sonra aldıktan sonra ABI'sini vesaire alıyorsunuz. ABI'si de bu oluyor. İşte burada kontraktınızı açıp bakıp ondan sonra orada Artifacts kısmında ABI'ler oluyor. MyNFT Market'in ABI'si JSON. NFT Sol adına bakmayın. Aslında MyNFT contract bu. Ben NFT Sol olarak kaydetmişim. Burada uzun bir kod var. Ben bunun üzerine zaten çalışıyordum. O yüzden hala açık duruyor.
Aldıktan sonra ön yüzde yazabiliyorsunuz, uygulama geliştirebiliyorsunuz. Yani şimdilik bunlardan bahsedeyim. Mesela bağlı olan cüzdan burada gözüküyor. Her şey burada yer alıyor. Şimdilik bu kadar diyelim. Belki ileriki haftalarda daha da detaya girebilirim. Teşekkür ederim.